Çekiliş sonuçlarını açıklama vaktimiz gelmiştir. Evet, şimdi isimlerinizi tek tek yazdım ve bu tatlış kutuya koydum. Şimdi içinden 3 tane isim seçmeyi düşünüyorum bu arada. Çünkü herkesi yazdım yorum yapan. İçinden istemeyen olursa ben başka bir kişiye devrediyorum derse ikinciye veya üçüncüye geçebilir. Tamam mı? Şimdi çok heyecanlı seçiyorum. En çok ihtiyacı olan, en çok takmayı isteyen, can gönülden isteyen kişiye gitsin diye niyet ediyorum. Tamam, bir tane gelmiş. Açıyorum. Zın zın, zın zın. Nesin Şarlan'a geldi. Görüyor musunuz? Kazananımız Nesin Şarlan. Umarım netliyordur. Şimdi yedek ikinci ve üçüncü isimleri seçiyorum. Eğer istemezse diye. Şunu seçtim. İlk defa bir çekiliş yapıyorum bu arada. Daha mı hızlı olmam gerekiyor? <laughs> Panik yaptım, durun. Yaren.868'e geldi ikinci ismimiz. Eğer birinci istemezse, ikinci de istemezse ben <laughs> kolye için değil de yorum yazmak için, içimden geldiği için yazmıştım derse diye üçüncü bir yedek isim seçiyoruz. Din din, din din. Hilal Uzun Çelebi. Buyurunuz. İşte kazanan 3 ismimiz bu. Büyük ihtimal asla netlemedi ama <laughs> siz anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Evet, çekilişimiz bu kadardı. Katılan herkese çok teşekkür ederim. Nesin Şarlan'ı da ayrıca tebrik ediyorum ve her bir kolye umarım hayatında ona şans getirir, uğur getirir diyorum. phoenixxasmr@gmail.com'dan bana ulaşabilirsin. Adresini yazdığında hemen en kısa zamanda kargolayacağım. Eğer istemediğini belirtirsen de ikinci veya üçüncü kişiye ulaşacağız. Bu kadar. <laughs> Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim tekrardan. Öpüyorum. Görüşürüz. Bu hafta sadece bir video attım. Sakın çaktırmayın. Bay bay. <laughs>